Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Scratch'ten bir tane animasyon yapacağız. Uzun zamandır video çekmedim. İsterseniz hemen başlayalım. Hemen bir dekor ekliyorum. Çizime giriyorum. Arka plan oluşturacağım ve arka plan arka plan yer siyah olmasını istiyorum. O yüzden siyah yaptım. Kareyle burayı böyle boyadım. Ondan sonra gökyüzünü mavi yapmak istiyorum. Mavinin tonlarını da ayar. Evet, sonra buraya bastım. Gökyüzünün tonlarını maviye ayarladım. Sonra böyle yukarısını daha siyah bir renk yap yaptım. Ondan sonra birazcık daha renk sonra arkadaşlar olmadı. Hemen bir daha yapalım. Bu böyle olacak. Şimdi hemen şöyle bir siyah yapalım, mavi yapalım. Mavi oldu. Şimdi bunu birazcık büyütelim. Tamam. Ondan sonra burayı hemen şöyle birazcık daha aç, birazcık daha şöyle yapalım. Şuraya eleyeyim. Böyle açık, şöyle açık renk yapalım. Ve yere, yere kadar olan birkaç yere bunu yapalım. Evet. Yeri de ince yeşil bir çimenle kaplayalım. Biraz şöyle. Şimdi şöyle yaptım da şöyle yaptım. Şuraya elleyip buradan yeşili seçelim. Birazcık siyahmış çimen olsun. Bunu da hemen yaptım. Evet. Şimdi hemen bu kuklamızı ekleyelim. Kuklamızı silelim. Bir araba seçeceğim. O yüzden buraya kar yazıyorum. Ben buradan converter seçeceğim ama benim istediğim araba böyle olmadığı için ben çizeceğim. Hemen şöyle siyah bir tane küçük tekerlek yapalım. Şöyle bunu hemen kopyala yapıştır diyeyim. Yok, bunu silelim şimdi. Yanlış oldu. Bunu sonra yapacağız. Ondan sonra bunun dışına da bir tane siyah yapalım. Ama birazcık açık siyah olacak.
Yok. Biz direktman bence şunu. Ha. Aslında bunu böyle büyütelim. Yanlamasına da büyüteceğim. Şöyle aşağıya alalım. Şimdi bunu kopyalayalım. Ve onun tam yanına koymaya çalışalım. Götürüyorum bir dakika. Evet, yaptım. Şimdi hemen bunu alıp bunu kırmızı yapacağım. Videonun sonunda bazı kişiler bir şeye benzetecek bu arabayı ama düşündüğünüz araba değil. Geçelim şimdi buradan. Evet. Bunu birazcık daha şuraya alıp bunu birazcık daha buraya alıp. Evet, tamam. Şimdi çubuğa, çubuğa, çubuğun kontrolü şöyle kırmızı yapalım. Şimdi şuradan şuraya şöyle, şuradan şuraya şöyle, şuradan şuraya, buradan da tam aşağı yapalım. Pek bir şeye benzemediği için C T R L C ile geri alıyorum. Ben bunu da kırmızı yapalım. Ama bunu birazcık daha yap, değişik yapalım. Böyle oldu. Şimdi hemen aşağı çekelim. Bunun şunu hemen sildim. Buradan bunu alacağım. Şunu, pardon. Şunu büyütelim. Büyütelim. Ve bunu silemem. Çünkü alttakini de büyütebilirdim. Evet. Şurada bir şey mi kalmış? Şunu hemen buraya alıp onu silelim. Tamam. Ondan sonra arabanın şurasına şöyle bir şey ekleyeyim. Onun üzerine de böyle bir şey ekleyeceğim. Ve onun son üzerine, onun üzerine son olarak bunu ekleyeceğim. Evet. Birazcık bebek arabasına benzettik. Çünkü şey yapalım. Tamam. Burada şimdi burada bir cam var diye düşünüyorum. Şimdi şunu sileceğim. Çünkü birazcık gereksiz yapmışım.
Bunu alacağım. Büyüteceğim. Tamam, alın. Şöyle birazcık daha geçeyim. Koda girin. Var olan büyüklüğü yüz, çok fazla elli yapalım. Kedimizin boyutuna da elli yapalım. Şimdi bu kedimizi bu arabanın içine koyalım. Buna birleştirme yok. Şimdi, şimdi bu kedi on adım gidecek. Ya da yok. Şimdi um, kukla iki Ö tıklandığında hareketten birkaç adım gidecek. Bunu hemen yirmi adım yapalım. Arka plan şu an değiştiriyor. Bu kuklada Ö tıklandığında kontrolden sürekli olarak hareketten şeye gidecek. Kukla iki. Bunları hemen bir ad verelim. Araba, araba, bu da şoför. Evet, gidelim. Evet, oluyor. Şimdi buna bu şey kadar gidecek. Bir dakika, on, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz, yüz on, yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk, yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş, yüz seksen, yüz seksen adım gitmeden, yani buraya yüz elli adım gittiğinde kedi diyecek ki, ha, kedi demesi için olaylardan haber bir alacağız. Kedi haber biri aldığında ne diyecek? Görünümden arabanın tekeri patladı, yolculuk ertelendi. Burada nokta koyalım. Evet, şimdi oynatalım. Ama direktmen gitmesi biraz yanlış olmuş. Onun için ne yapacağız diye sorarsanız da bu yüz elli adım gittiğinde nerede oluyor? Onu olaylardan alacağız ve ne diyeceğiz? Bir dakika. Şuraya alalım. yüz elli adım gittiğinde on elli sekizde oluyor. Hareketten. Hah, pardon, arabaya bakacağız. on yüz otuz sekiz. Burada niye yok?
Bir dakika. Kedi animasyon girsin. Bu araba şunu alalım. Sonra üç elli sekiz elli üç oldu. Eksi elli üç tam. E tıklandığında yüz elli adım git olmayacak. Bunu silelim. Hareketten konuma süzülecek. Bunu almayacağız. Süzül var mı? Bakalım. Buna üç diyelim. Tamam. İşte bu olacak. Seni bir alayım ben şuraya gidecek. Ben bunu birazcık şey yapacağım. Bunu beş diyelim. Yok, beş daha olmuş. Tamam. Böyle. Şimdi isterseniz hemen dinleyelim. Yani bakın. Ha, haber verirsel diyelim. Şimdi bir daha yapalım. Evet, arabanın tekeri patladı. Bir diğer videomuzda animasyon bekleyeceğim. Bu video bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.